Sosyal medyadaki mahremiyetimiz neden önemli ya da bu mahremiyeti neden korumalıyız? Mahremiyet kavramı biliyorsunuz gizlilik anlamına geliyor. Sosyal medya üzerinden baktığımızda kişinin gizli olan yanı, kendisine dönük yanı olarak tanımlayabiliriz. Ama maalesef dijital dönüşümle birlikte mahremiyete bakış açımız da çok değişti. Kavram olarak kendimize özgü, gizli olan yanımız diyoruz. Ama son dönemlerde mahremiyet kavramı da artık biz ne kadar görünürsek o kadar aslında sosyal medyada varız. Ne kadar görünürsek o kadar öndeyiz gibi bir bakış açısına dönüştü. Mahremiyet kavramında bu noktada çok fazla maalesef değişime uğradığını, manipüle edildiğini sosyal medya üzerinden görüyoruz. Mahremiyet kavramı algımız değiştikten sonra görünürlük çok ön planda olmaya başladı. Görünürlük arttıkça da bizim artık başkalarına olan gizli olan yönlerimizin çok fazla ifşa edildiğini ve özellikle sosyal medya üzerinden takipçi kazanmak adına ya da daha fazla reklam almak, daha fazla para kazanmak adına bunların çok görünmez hale geldiğini görüyoruz. Çünkü biliyoruz ki bazı noktalarda ticari bir mecra haline gelmiş durumda sosyal medya. İnsanlar bu noktada takipçi kazanarak ve bunu ticarete dönüştürerek para kazanmanın derdine düşebiliyorlar. Bu da maalesef mahremiyet kavramını çok fazla zedeliyor. Peki bunun bize eksi yöndeki dönütleri ne oluyor? Biz aslında dini açıdan mahremiyet kavramını ele aldığımız zaman ne kadar az bilinirsek, ne kadar az görünürsek kendimizi o kadar fazla muhafaza edebildiğimizin ve o kadar fazla hani Allah'la yakınlaşma açısından ibadi anlamda korunabildiğimizin farkındayız. Ama şu an baktığımız dünyada bunun tepetaslak olduğunu görüyoruz. Maalesef bu da ilerleyen süreçte bize olumsuz dönütlerle geri yansıyabiliyor. Ve sosyal medya öyle bir mecra ki normal hayatta yapamayacağımız bir şeyi orada çok rahat bir şekilde yapıyoruz ve bunu serbest olarak algılıyoruz. Belki de mesela örnek veriyorum, evimiz dışarıdan böyle yoldan geçen birini çağırıp hadi gel bir evimi sana göstereyim Diyemeyeceğimiz bir durumu sosyal medya üzerinden çok rahat yapıyoruz. Dışarıdaki bir yabancının hiç olmadık bir anda gelip evimize bakması ne kadar abesse, kulağa <laughs> abes geliyorsa aynı şekilde sosyal medya üzerinden evimizi göstermek, yediğimizi içtiğimizi göstermek, çocuklarımızı göstermek de aynı abesliğe intikal ediyor aslında ama bu dijital dünyada olunca sanki meşruymuş gibi davranıyoruz. İşte bu da değerlerin tepetaslak olduğunu gösteriyor. Ve birçok şeyi araç olarak kullanmaya başlıyoruz burada. Özellikle en büyük sıkıntı da mesela çocuklarımızı araç olarak kullanıyoruz. Çocuklarımızın her anını paylaşarak, yedikleri, içtiklerini paylaşarak onları araçsallaştırıp bunun üzerinden takipçi kazanmak, bunun üzerinden para kazanmak artık çok fazla normalleşir duruma geliyor. Bu da gerçekten algılarımızın ne kadar manipüle edildiğini, ne kadar değiştiğinin bir göstergesi. Çocuklarımız birçok noktada özellikle ilkokul sürecinde 0-6 yaşta birçok noktada karar veremeyecek durumdalar. Belki büyüdükleri zaman onların paylaşımlarını yayınlayıp yayınlamadığımız hakkında onlara sorsak istemeyecekleri şeyleri biz hiç onlara sormadan çok rahat bir şekilde paylaşıyoruz. Belki büyüdüğü zaman onu izlediği zaman çocukta psikolojik olarak travmalara sebep olacak bir davranışı biz çok rahat bir şekilde paylaşabiliyoruz. Maalesef o mahremiyet kavramında, çocuğun mahremiyeti kavramında ihlal etmiş oluyoruz. Ya anne babalar bunu bazen yapıyor ve anne babalar yaptığında çocuk bunu kendi iç dünyasında normalleştirdiği zaman, büyüdüğü zaman kendisi çok rahat bir şekilde kendi mahremiyetini teşhir edebilecek duruma geliyor ve bu onda normalleşmiş oluyor. Bu aslında küçükten başlayarak büyüyen süreçte anne babadan da rol model alınarak geliştirilen bir davranış haline gelebiliyor. Tüm bunlara baktığımız zaman sosyal medyadaki gizlilik çok önemli bir yer teşkil ediyor açıkçası. Öncelikle biz ebeveynler olarak bunu kendi hayatımızda bir kural haline getirerek sonra da çocuğumuza bu gizliliği öğretmek durumundayız. Çünkü artık siber suçlar diye bir kavram var dijital dünyada. Siber suçlar çok fazla işlenir duruma geldi. İşte bu dolandırıcılıktan tutun da işte kişilerin kötüye kullanımı, bilgilerinin çok olmayan yerlerde yayılması gibi birçok birçok kötü sonuçlara sebep olabiliyor. Biz bu noktada ne yapmalıyız? Öncelikle dediğim gibi sosyal medya bizim kendimizi teşhir ettiğimiz bir ortam değil. Amacına uygun kullanmamız lazım. Bilgi edinmekse amacımız bunu edinebiliriz. Ya da işimizle ilgili bir Durumu yaymaksa bunu yapabiliriz ama sosyal medyada çok şeffaf bir şekilde bütün her şeyimizi teşhir etmek maalesef dediğim gibi bilinçsiz bir kullanıma sebep olabiliyor bizde. Mesela ne yapabiliriz? Çocuklarımızın ya da kendimiz üzerinden kendi sosyal medya hesaplarımızda bilmediğimiz, tanımadığımız insanları eklemeyebiliriz. Eğer gerçekten normal bir kullanıcıysak onları eklemeyebiliriz. Çocuklarımıza da bunu öğretebiliriz. Yani çocuklar çünkü gerçekten takipçi arttırma adına ve bu takipçi arttırdığı zaman çocuk bunu bir kabul olarak görüyor. Bak ben sosyal medyada tanınıyorum, kabul ediliyorum, biliniyorum. Bunun üzerinden de kendisine bir övünme ortamı oluşturabiliyor. Bunu mutlaka çocuklarımıza aşılamalıyız. Yani bilmediğin hesapları eklememesi ya da bilmediği hesaplarla iletişime geçmemesi, yabancı hesaplar üzerinden bilgilerini vermemesi noktasında çocuğumuzu mutlaka uyarmamız gerekiyor. Çünkü sosyal medya üzerinden karşıdaki kişinin yaşını, yaşadığı yeri ya da değerlerini biz maalesef bilemiyoruz. Çok farklı bir şekilde de kendisini gösteriyor olabilir bize. Ve maalesef çocuklarımız bunu çok algılayacak yaş düzeyinde olmayabilirler. Bunları bizim örnek olarak çocuklarımıza göstermemiz lazım. Böyle bir kaygımız olmaması lazım öncelikle. Ve sosyal medyada paylaşılan şeyler birçok noktada çocukların dünyasındaki etkileri de var ama aile içi sıkıntıları da sebep olduğunu görebiliyoruz. Eşler arasındaki problemlere de sebep olduğunu görebiliyoruz. İşte sosyal medya üzerinden iletişime geçtiğimiz kişiler bazen eşler arasında kıskançlığa sebep olabiliyor. Ya da eşlerin birbirine olan empati yeteneğini çürütebiliyor. Eşleri birbirlerine karşı yalnızlaştırabiliyor, iletişimi en aza indirebiliyor. Maalesef bilinçsiz kullanıldığı zaman aile kurumunu da çok kötü etkilediğini görüyoruz. Daha başka bir açıdan insanları yalnızlaştırıyor sosyal medya. Hangi açıdan? Çünkü orada paylaşılan şeyler insanların en güzel zamanları. Hatta bazen öyle ortamlar oluşturuluyor ki en güzel sadece sosyal medyada paylaşmak için bir yerlere gidiliyor, bir yerler geziliyor, görülüyor ve bunlar paylaşılarak o duygu tatmin ediyor. Ama diğer tarafta bunu takip eden insanlar o insanların hep o standartlarda yaşadığını düşünüyorlar ve kendi hayatlarını sorgulamaya başlıyorlar. Kendi kabuklarına çekiliyorlar, yalnızlaşıyorlar. Bazen isyana giden süreçleri görebiliyoruz. O açıdan da insanları etkiliyor.
Daha başka baktığımız zaman duyarsızlaşmaya sebep oluyor. Özellikle bunları oyunlar üzerinden gençlerde görüyoruz. Oyun bağımlılığı olan gençler, çok fazla oyun oynayan gençler ve bunlar çok bilinçli seçilmemişse, aileler bunu çok kontrol edemiyorsa, örnek veriyorum sürekli şiddet içeren bir oyunu oynayan bir genç ya da ne bileyim orada madde bağımlılığı kullanılıyorsa bir oyunda, bunları sürekli muhatap olan bir genç zamanla bunları kendisinde normalleştiriyor. Normalleştiği zaman da duyarsızlaşmaya başlıyor. Herhangi bir şiddet durumunda artık genç tepki vermemeye başlıyor. Çünkü onun için bu normalleşmiş ve bir duyarsızlaşma süreci başlıyor. Böyle olduğu zaman da maalesef duygusal anlamda çok yoksunluk belirtileri görebiliyoruz gençlerde. Bilinçsiz kullanım bunlara da sebep oluyor aynı zamanda. Ve çok fazla sosyal medyayla vakit geçirmek hareketsizliğe sebep oluyor. Gencin dış dünyadaki arkadaş çevresiyle iletişimini en aza indiriyor ve asosyal davranışlara sebep oluyor. Bu noktada da maalesef kötü belirtileri var. Ya da kendi danışanlarımdan da gördüğüm mesela çok masum bir şekilde sosyal medyada yaklaşılan, daha sonraki süreçte suça itilen gençler görüyoruz. Ve bunları çok iyi niyetli bir şekilde yapıyorlar. Ve hep bunlar gençler desteklenerek yapıyor. Hep onları anladıklarını, desteklediklerini ifade ederek kendi taraflarına çekiyorlar genci. Genç de işte tam o dönemde ait olma duygularını tatmin ediyor. Onlarla bütünleşiyor ve o gruplar bu gençleri çok kötü amaçlarıyla kullanır hale getiriyorlar. Çünkü biz görüyoruz ki anne babasıyla çok iletişimi iyi olan bir genç bir anda, belki bir ay içerisinde gerçekleşiyor, çok kısa sürede gerçekleşiyor. Anne babasına düşman, onun değerlerine düşman hale gelebiliyor. Çünkü oradaki dijital dünyadaki süreç çok hızlı ilerliyor ve çok hızlı akıyor. Bir de her an genç o kişilerle iletişime geçebilir. O yüzden anne babalar gençlerin kimlerle nasıl iletişim kurduğuna çok dikkat etmeli. Özellikle ebeveynler sınırsız bir ekran vermemeli gençlere. Ekran süremiz sınırlı olması lazım. Özellikle ebeveynlerin girdiği siteleri, takip ettiği grupları çok iyi bilmeleri lazım gençlerin ki onları yabancı ya da tehlikeye atabilecek bir durumla karşılaşmasınlar. O yüzden sosyal medyanın mahremiyeti belki bu noktada daha üzerinde durulmalı. Hem Dini alanla ilgilenen insanlar, hem psikoloji alanıyla ilgilenen insanlar, hem sosyoloji alanıyla ilgilenen insanlar bununla ilgili belki ortak bir çalışma yürütebilirler. Bunun üzerinden aslında sosyal medyanın da bir ilmihalinin tam anlamda oluşturulması, bu çalışmaların çok daha ciddi bir şekilde yapılması lazım. Çünkü biz oradaki her şeyi gerçek zannedebiliyoruz. Oradaki her şey bize meşru olarak gelebiliyor. Ahlaki değerlerimiz, kültürel değerlerimiz, dini değerlerimizi bir kenara bırakıp oraya çok sınırsız bir şekilde giriş yaptığımız zaman birçok şeyi de göz ardı edebiliyoruz. Bu noktada da çok topluma çok görevler düşülüyor. Bilinçli çalışmaların çok daha fazla arttırılması gerekiyor açıkçası.